Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu vesileyle milletimize başsağlığı diliyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hepimiz çok kederli günlerin içinden geçiyoruz. Ama bu millet necip bir millettir, büyük bir millettir. Devlet millet el ele şiarıyla inşallah bu yaralarımızı da hızlıca saracağız ve düştüğümüz yerden inşallah kalkıp yeniden koşmaya başlayacağız. Ben bu vesileyle bu süreçte emeği geçen bütün vatandaşlarımıza, gönüllülerimize, valilerimize, İçişleri Bakanlığımızda çalışan arkadaşlarımıza, AFAD'ımıza koordinatör kurum olarak, sağlık personeli arkadaşlarımıza, Sağlık Bakanlığı personellerimize, tedavi süreçlerini çok can siperhane takip eden, devam ettiren arkadaşlarımıza, askerimize, polisimize, korucularımıza, bütün güvenlik güçlerimize ki deprem bölgesinde bizatihi gönüllü olarak da emek veren arkadaşlarımız. Hülasa herkese aklıma şu anda gelen gelmeyen, bakanlığımda beraber çalışmaktan büyük mutluluk duyduğum mesai arkadaşlarıma, herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu milletin birer evladı olarak üzerimize düşeni, milletin bize ihtiyacı olduğu zaman da yerine getirmeye çalışıyoruz. Getirmeye de devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlar, bugün sizinle bakanlığımızın koordinasyonunda ve sorumluluğunda olan Ayni Bağış Depo Yönetimi yaptığımız bir Ayni Bağış Deposu'nda bir araya geldik. Bu vesileyle acil ve afet durumlarında bakanlık olarak neler yaptığımızı sizinle kısacık değerlendirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, afet ve acil durum halinde, yani 6 Şubat önce Pazarcık, daha sonra Elbistan depremlerimizin hemen akabinde öncelikli olarak bakanlık olarak kuruluşlarımızı, yatılı kuruluşlarımızı hemen güvenli bölgelere çektik. Deprem hasarı olup olmadığına bakmaksızın çocuk kuruluşlarımızı, engelli kuruluşlarımızı, yaşlı kuruluşlarımızı, huzur evlerimizi ve kadın kuruluşlarımızı, konuk evlerimizde kalan kadın ve çocuklarımızı hızlıca güvenli bölgelere çektik. Daha sonrasında biliyorsunuz Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında acil ve afet durum halinde bakanlığımızın iki temel sorumluluğu vardır. Birisi psikososyal destek, diğeri de aynı yardım Ve depo yönetimlerinin sağlanması. Psikososyal destek çalışmalarında en başından itibaren temel şiarımız 0. dakikada sahada olmaktır. Nitekim depremde de arkadaşlarımızın pek çoğu kendisi de depremzede olmasına rağmen 0. dakikada sahaya çıktık. Hemen diğer deprem bölgesinin dışındaki illerimizden çalışma arkadaşlarımızı bölgeye intikal ettirdik ve psikososyal destek çalışmalarımızı 10 ilimizin tamamında aynı anda başlattık. Bugüne kadar 1 milyonun üzerinde vatandaşımıza psikososyal destek hizmetimizi sağladık ve sağlamaya devam ediyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah 2 yıl akut dönemmiş gibi, yani depremin etkileri henüz daha devam ediyor, daha yeni ortada imiş gibi bütün diğer kurum ve kuruluşlarla, paydaş kurumlarımızla psikososyal destek çalışmalarımızı planlayacağız. Geniş ve uzun vadeli bir çalışma eylem planı hazırlayıp bütün kurum ve kuruluşlar, paydaş kuruluşlar, Sağlık Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız, Kızılay gibi diğer kamu kurum ve kuruluşları başta olmak üzere birlikte Milli Eğitim Bakanlığımız gibi kurum ve kuruluşlarla bu planlamayı yapacak ve milletimizin bu içinden geçtiğimiz ağır süreci atlatabilmesi, özellikle depremzede vatandaşlarımız başta olmak üzere bu süreci atlatmak ve beraber iyileşmek için yapmamız gereken her şeyi bütün paydaş kuruluşlar olarak yerine getireceğiz. Bunun planlamasına başladık. Öbür taraftan depremde ve işte afet ve acil durumlarında ikinci temel sorumluluğumuz da aynı bağış ve depo yönetimi. Bununla alakalı da çok hızlı mülki idaremizle ve AFAD'la koordineli bir biçimde deprem bölgelerimizde ilk elde büyük aynı bağış depolarımızı, sınır kapılarından yurt dışından gelen bağış depoları için sınır bölgelerimize kurduğumuz aynı bağış depolarıyla hemen gerekli depolama çalışmalarını yaptık. Hali hazırda deprem bölgelerinde 59 depomuz, sınır bölgelerinde, sınır kapılarında da 16 olmak üzere toplam 75-85 affedersiniz depo ile vatandaşımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Bunun akabinde aynı bağışları depoladıktan sonra gayet tabii ki vatandaşlarımıza ulaştırılması aşaması, daha kolay, onların daha kolay erişecekleri ulaştırma aşaması geliyor. Bunun için de sosyal marketlerimizi hızlıca hayata geçirdik. Bugün itibariyle 205 sosyal marketimiz deprem bölgesinde hizmet görüyor.
Olabilir ki engelli, yaşlı ya da küçük çocuğu olan vatandaşlarımız ya da kırsalda olan vatandaşlarımız bu sosyal marketlere erişemeyebilirler. Onları da düşünerek gezici sosyal marketler oluşturduk. Hali hazırda 5 tane gezici mobil tırımız var ama önümüzdeki günlerde inşallah bu sayıyı hızlıca 10'a çıkaracağız. Bu hafta sonu veya önümüzdeki hafta başında 10 adet gezici mobil tırımız vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam edecek. Şu anda akut dönem itibariyle tabii öncelikle barınma hizmetinin işte çadır kentlerimiz, konteyner kentlerimiz, gerekli sarf malzemelerinin, ilk temel ihtiyaç malzemelerinin temininden sonra bizim de psikososyal destek çalışmalarımız şu anda çadır çadır her bir vatandaşımıza arkadaşlarımız ihtiyaç analizini yapmaya, sosyal hizmet biçimlerini modellemeye başladılar. İkinci aşamada Allah nasip ederse hem Sosyal Yardımlaşma Vakıf personellerimiz hem psikososyal destek personellerimiz, ASTEP personellerimizle beraber hane odaklı, zaten daha öncesinde, deprem öncesinde normal rutin zamanlarda yaptığımız hane odaklı hizmet, arz odaklı hizmet modeline dönebilmek için çalışmalarımızı hızlıca sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızın, depremzede vatandaşlarımızın taleplerini kendilerinden aldıktan sonra hiç sosyal marketlere ya da diğer kurum ve kuruluşlara müracaatlarını beklemeksizin onların ihtiyacı olan hizmeti biz yine bakanlık olarak vatandaşlarımıza sosyal hizmet çalışması kapsamında arz etmeye devam edeceğiz. Bunun için de gerekli altyapımızı, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Gayet tabii ki son derece ifade ettiğim gibi zor bir süreçten geçiyoruz. Ancak pek çok badireyi büyük bir vakarla atlatan milletimiz bu süreci de inşallah yine hep birlikte omuz omuza birbirimize destek olarak atlatacağız. Sadece bir tek çalışma bile değerli arkadaşlar bize bu milletin ihtiyaç halinde ne kadar büyük bir dayanışma örneği sergilediğini, ne kadar büyük bir şefkat sağanağına dönüştüğünü göstermeye yetiyor. Daha önce de ifade ettim, bir kez daha müsaadenizle ifade edeceğim. 1 Ocak'tan 6 Şubat'a kadar, deprem gününe kadar bakanlığımıza 660 koruyucu aile müracaatı varken 6 Şubat'tan 28 Şubat'a kadar, bugün itibariyle veriler henüz elimde yok, 347 binin üzerinde koruyucu aile talebi vardı. Bu şu demektir, millet ihtiyaç olduğunda ben buradayım diyor. Dolayısıyla biz de o ihtiyaçları karşılayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu ana kadar Asya ekiplerimiz 4808 personel ve 750 araçla bu ayni yardım bağışlarını, ayni yardım ihtiyaçlarını opere etmeye devam ediyorlar. Engelli yaşlı vatandaşlarımızla alakalı ifade ettiğim gibi hızlıca güvenli bölgelere deprem bölgesinden tahliye etmiştik. Daha sonra vatandaşlarımızı deprem bölgesinde kuruluşlarımızdan hizmet alan 533 yaşlı, 1133 engelli vatandaşımızla çadırlarda barınan ve psikososyal destek çalışmaları esnasında arkadaşlarımızın kurumsal bakıma ihtiyacı olduğunu tespit ettiği 213 yaşlımızla 722 engelli vatandaşımızı tekrar kuruluş bakımlarımıza deprem bölgesinin dışında veya güvenli olan herhangi bir hasar ve tehdit içermeyen kuruluşlarımıza deprem bölgesi içerisinde de almaya başladık. Bunun dışında değerli arkadaşlar, çadır kentlerde her gün yaptığımız sosyal incelemelerde 80 engelli vatandaşımızın profesyonel bakım ihtiyacı, yani sağlık desteği, rehabilitasyon desteğine ihtiyacı olduğunu fark ettik ve bunları da yine kuruluşlarımıza yerleştirdik. Engelli vatandaşlarımıza hizmet ulaştırmak için sivil toplum, engelli sivil toplum kuruluşlarıyla oluşturduğumuz engelli ve yaşlı vatandaşlar için deprem destek WhatsApp hattından sürekli olarak temasımızı devam ettirdik. Yine olabilir ki işitme engelli depremzede vatandaşların kendilerini ifade edebilme ve ihtiyaçlarını ortaya koyabilmeleri için 120 işaret dili tercümanı arkadaşımız gönüllülerden ve bakanlığımızın işaret dili tercümanlarından sahada çalışmalarını devam ediyor. Bizim bakanlık olarak temel hareket noktamız Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği biçimiyle kimseyi arkada bırakmamaktır. Hiçbir mazlumu, hiçbir mağduru, hiçbir ihtiyaç sahibini geride bırakmamak şiarıyla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Dolayısıyla deprem bölgelerinde de depremzede vatandaşlarımızın arasında da engelli, yaşlı, çocuk, ihtiyaç sahibi, kadın kim varsa hiçbir vatandaşımızı hiçbir şekilde geride bırakmamak şiarıyla her türlü sosyal hizmet modellemesini ve ihtiyaç analizini yaparak çalışmalarımızı sürdürdük. Bundan sonrasında da sürdürmeye devam edeceğiz. Tekrar hepinize hassasiyetinizden dolayı ve bizi yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, burada olan ve olmayan bütün arkadaşlarımıza huzurlarınızda tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ederim.